Evet sevgili izleyicilerimiz, Turizm Haftası münasebetiyle Uşak Arkeoloji Müzesi'nde bir Uşak anlatan sergi açıldı. Ve hemen öncelikle ben müdürümüzden kısa bir bilgi alacağım. Efendim, öncelikle haftamız kutlu olsun. Hafta ve etkinlikler hakkında kısa bilgiler verir misiniz?
Öncelikle müzemize hoş geldiniz. Müzemizde 15-22 Nisan Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında Uşak koleksiyonu sergimizi açtık. Yani Uşak'a ait değerlerimizi tasarımlarıyla burada Sertap Hocam'ın büyük emekleri sayesinde bir koleksiyona dönüştürdük. Ve burada müzeye gelen ziyaretçilerimiz aynı zamanda sergimizde gezebilirler. Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında farklı ilçelerde de programlarımız vardı ama pandemiden dolayı bir kısım programlar iptal edildi. Bir kısmı devam edecek gibi geliyor. Kültür Müdürlüğümüz bunun organizasyonunu yapıyor. Ama sergimiz müzemizde şu anda pandemi dolayısıyla salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri 10.30 ile 3.30 arasında müzemizde ziyaret açık. Bu arada da sergimizi gezebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Müzeler Haftası münasebetiyle Uşak Arkeoloji Müzesi'ndeyiz ve Uşak Üniversitesi Yeni Medya Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Sevtap Müzeyyen Aytuğ hocamızla beraberiz. Evet hocam, Uşak Koleksiyonu adlı müzemizi dün açılışını gerçekleştirdik. Müzemiz, sergimiz hakkında bilgiler verir misiniz?
Memnuniyetle. Uşak koleksiyonu Uşak'ın dünyaya tanıtımı için planlandı. Ve bu koleksiyonda 48 ayrı sanatçı ve firmayla birlikte çalıştık. Bunların tamamına yakını Uşaklı firmalar. Çünkü biz Uşak'taki hem üretimi hem sanatı, çok çok değerli kültürünü dünyaya tanıtmak istiyoruz. Turizm haftasına denk gelmesi de çok güzel oldu. Çünkü esasında bu proje doğrudan turizmle ilgili. Uşak esasında bir iceberg. Yani inanılmaz değerlere sahip bir şehir. Dünyanın ikinci uzunluktaki kanyonu, Blaundos antik kenti ve Karun hazineleri müthiş müthiş. Tabii ki Uşak tarhanasından ve diğer geleneksel yemek kültüründen hiç söz etmiyorum. Onlar ayrı ayrı muhteşem şeyler. Bu arada mesela kaz konusunda herkes Kars kazı konuşur. Ama bazı Kars kazlarının Uşak'tan gittiğini, hatta Bozkuş Köyü diye adı Kaz olan bir köyden gittiğini de belirtmekte fayda var. Bu koleksiyon tamamlandıktan sonra katalog çekimleri yapılıp yurt dışındaki büyükelçilikler, Türkiye'deki büyükelçilikler, kültür ateşelikleri, bütün illerin valileri, belediye başkanlıkları ve tasarım eğitimi veren üniversitelere gönderilecek dünyanın her yerinde. Çünkü burada amacımız şu, Uşak'tan ilham alınsın. Neden? Çünkü Uşak halısı 16. 17. yüzyılda Avrupa'da saraylarda bir prestij göstergesi olarak kullanılmış ve yere koymaya bile kıyamamışlar. Masaların üzerinde sererek pozlar verilmiş, tablolar yapılmış. Çok önemli bir değere sahip. Yani açık konuşmak gerekirse yurt dışındaki bazı filmlerde, dizilerde Uşak halısı gibi değerli cümlelerini biz sıklıkla duyuyoruz. O yüzden madem böyle bir değere sahibiz, geliştirelim diye düşünülüyor. Sergi 22 Nisan'a kadar planlandı turizm haftası boyunca. Dolayısıyla hafta arası, cumartesi pazar biliyorsunuz pandemi sebebiyle kapalı. Hafta arası 10.30 ile 3.30 arası ücretsiz bir şekilde herkes sergiye gelip gezebilir. Hatta gelmişken Türkiye'nin en iyi müzelerinden biri bu müze, Uşak Arkeoloji Müzesi. Lütfen müzeyi de gezsinler. Sadece sergiyi gezmesinler, müzeyi de gezsinler. Çünkü bu kadar muhteşem bir müze hakikaten dünyada bile sayılı. Uşak koleksiyonu hazırlanırken 48 ayrı sanatçı ve firmayla birlikte çalışıldı. Bunların başında çok çok önemli iki kurum var. Biri belediyeye ait Dokur Evi, hanımlara iş imkanı yaratan, onların halı ve kilim dokuması için muhteşem bir ortam hazırlayan harika bir proje. Onlara ait burada halı ve kilimleri görüyorsunuz. Dokur Evi'nin ürünleri burada gördükleriniz. Arkada gördüğünüz seramik, seramiğin seramikleri tamamıyla Uşak koleksiyonu için özel tasarım yapıldı. Ve orada gördüğünüz Cilandras Köprüsü, geleneksel halı ve kilimi, tarihi evleri ve Blaundos manzaralarıyla bu seramikler ileride şehrimizin farklı yerlerinde sergileniyor olacaklar. Sonra Burt firmasının geri dönüşüm battaniyeleri var. Geri dönüşümü bilhassa vurgulamak istiyorum. Çünkü Uşak esasında bir geri dönüşüm kenti ve bu geri dönüşüm kenti özelliği sebebiyle de Türkiye'deki tekstil atıklarının burada toplandığı, sonra da iplik haline getirilip tekrar üretime döndürüldüğü çok önemli bir merkez. Ve şu anda dünyada pek çok firma artık geri dönüşümü tercih ediyor. Çok büyük firmalar da bunu tercih ediyor. O yüzden Uşak çok şanslı bir şehir ve böyle bir geri dönüşüm kültürüne de sahip olduğu için ileriye dönük de çok önemli bir yere sahip olacağını düşünüyoruz. Buradaki gördüğünüz tasarımlar gene Uşak koleksiyonu için özel yapıldı ve demin ifade ettiğim gibi geri dönüşüm ürünleri kullanıldı. Burada gördüğünüz Türk Şeker, bildiğiniz gibi Uşak Şeker Fabrikası Türkiye'nin ilklerinden ve burada resmini gördüğünüz Nuri Şeker, fabrikayı kuran kişi. Bunlar Şeker Fabrikaları Genel Müdürlüğü tarafından hazırlandı gene Uşak koleksiyonu için. İçindeki şeker de çok meşhur bizim şehrimizdeki şeker fabrikasının şekeri.
Açık konuşmak gerekirse şeker pancarının artık sağlığa zararsızlığı bu kadar gündemdeyken daha fazla bu konuya önem vermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ve şehrimizdeki bu şeker fabrikasının da daha fazla tanınırlığını işlememiz gerektiğini düşünüyoruz. Burada gördüğünüz eserler, Cumhuriyeti biz böyle kazandık. Hatırlarsınız, çok önemli bir çalışmadır bu. Bütün neredeyse resmi kurumlarda görürsünüz. Halk Eğitim Merkezi'nden, Halk Eğitim Merkezi hocalarımızdan Necla hocamın çalışmasıdır bu iki çalışma. Tamamıyla kendi yaratıcılığını koyarak hem de uzun yılların sahip olduğu değerleri birleştirerek gerçekleştirdiği bir şey. Şimdi burada gördüğünüz semboller kilimlerde kullanılan ve dokuyan ellerde yapılmış semboller. Bunlar da bizim geleneksel mes lastik, köylerde hep giyerlerdi bilirsiniz. Siyahtır onlar ama burada biz uşak koleksiyonu için bunları renklendirdik. Ve çocukların, özellikle anaokuluna giden çocuklar için çok sağlıklı. Çünkü %100 deri ve kauçuk. Kauçuk son derece sağlıklıdır insan vücudu için ve karda da kaymaz. O yüzden bunun çok yeni bir moda yaratacağına inanıyoruz. Yani bir dönem nasıl inşaat çizmeleri moda oldu ki onlar sağlıklı değildi. Ama bunlar çok sağlıklı. Dolayısıyla böyle bir akımı yaratacağımıza inanıyoruz Uşak'ta. Burada gördüğünüz bütün çantalar ve cüzdanlar, bunlar bizim Uşak'tan gene çok yaratıcı bir genç sanatçının eseridir. Sarp'ın eseridir ve artık kilimlerden yapıldı. Gördüğünüz kıyafet gene Halk Eğitim Merkezi hocalarımızdan Hatice Ketboğan'ın eseri. Eldeki mevcut bir kazak üzerine eski kilim montesi ve boncuk işlemesi. Gene çok değerli bir çalışma. Burada gördükleriniz hep eski kilimler çerçevelendi. Neden? Çünkü açık konuşmak gerekirse her biri çerçevelenmeyi hak eden bir eser. Her birine göz nuru dökülüyor, ilmek ilmek işleniyor. Ki burada her birinin hikayesi var. Bakın buradaki ev, herhalde bunu işleyen hanım, ben ev sahibi olmak istiyorum diyor. Onun hikayesini anlatıyor. O yüzden de çok değerli. Burada gördüğünüz anahtarlıklar gene kilimlerden üretildi. Ve bu gördüğünüz tarhana çorbası tasları olarak planlandı. Zafer Barış isimli çok yetenekli bir sanatçı arkadaşımız bunları tek tek elde boyadı. Bunların hepsi el boyası ve çömleklerin de Kula'da 300 yıldır çömlek yapan bir aileye yaptırıldı. Dikkatinizi çekmiştir. Bunların tasarımı özel. Neden? Çünkü biz artık tarhana çorbası kaşıkla değil böyle içilsin diye planlıyoruz. Bunun modasını yaratacağız bu şekilde. Ve Yurt dışında eminim görmüşsünüzdür çoğu kişinin kaşık kullanmadığını çorba içerken. Dolayısıyla böyle bir moda akım haline gelecek Uşak'tan çıkarak. Bu da kara halı dokuması, masa örtüsüdür bu. Ama Hatice hocamız bunu bir kıyafete dönüştürdü. Dolayısıyla işte kemeriyle beraber yepyeni bir geleneksel tarzı moderne taşıyan bir tasarıma dönüştü. Karahalı dokuması çok özel bir dokuma. Bir kere yani %100 pamuk yapması şansınız var ve çok sıhhatli. Dolayısıyla şu anda Karahallı Kaymakamlığımızın bu konuda çok büyük bir projesi var hayata geçirdikleri. Ağırlıklı kadınlar çalışıyor ve bu konuda pek çok ürün geliştiriyorlar. Dolayısıyla bu da bence Karahallı dokumasının yeniden tanınması için iyi bir fırsat diye düşünüyoruz. Sonra burada çok güzel deri fabrikaları var, çok başarılı. Yani pek çok ünlü markanın derilerini gönderiyorlar. İşte burada mesela bize verdiği bir anlamda geri dönüşüm diyeyim ben derilerden. Bizim becerikli hanımlarımızın ürettiği bir bebek hırkası ve patiği. Tamamıyla deri, sentetik yok. Dolayısıyla da son derece sıhhatli. Burada bir öğrencimizin yeni medya bölümünden Özge'nin tasarımı. Burada gördüğünüz güneş kursu. Burada da kanatlı deniz atı figürü var. Karun hazinelerinden. Modernize edilmiş bir çalışma. Gençlerin de esasında bu konulara ne kadar ilgisi olduğunu görmüş oluyoruz böylece. Burada gördüğünüz şimdi genellikle Uşak'a gelindiğinde hediyelik ne eşya götürelim diye kafalarda soru olur. İşte o soruya cevap. Üstü orijinal kilim kaplı ve boncuk işlemeli. İçinde de ürünlerinin Uşak'ın değerleriyle, antik değerleri, kilim gibi desenleriyle kaplanmış formu. Böylece Uşak'tan hediye bir yere götürmek istediğinizde büyük bir keyifle bunları alabilirsiniz. Sonra burada çok ünlü bir Ünal Şengül seramik sanatçısının gene tarhana çorbası için geliştirdiği kupalar, tamamıyla el boyası. Bunlar da bu şekilde içilsin diye yapıldı tarhana çorbası. Dolayısıyla seramik isteyenler için de böyle bir seçenek. Şimdi burada farklı bizim şehrimizin ünlü markalarının tarhanalarını görüyorsunuz. Çünkü Uşak tarhanası çok ünlü. Tarhanalarını görüyorsunuz. Bütün bu firmalar gerçekten Uşak'ın tanıtımına büyük hizmet ediyorlar. Dolayısıyla da biz burada Uşak koleksiyonu içerisinde yer vermeyi gerekli gördük. Çok da güzel oldu. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Gene burada güzel sanatlardan bir hocamızın ejderha desenli bir Amerikan servis modeli, kendi tamamıyla boyaması. Dolayısıyla geleneksel motifleri biz nasıl günlük hayata aktarırız, onun somut bir örneği. Sonra bu gene Karahallı dokumasından yapıldı. Karahallı'da üretim köyü hanımlarının ürettiği çantalar ve burada tamamıyla el işlemesi, boyamalar ve işlemeleri görüyorsunuz. Cılandras Köprüsü meşhur Karahallı'nın.
Sonra burada bu güzel sanatlar mezunu Zafer Barış arkadaşımızın tamamıyla el yapımı testisi. Esasında Uşak'ta testi kebabı kültürü var. Dolayısıyla testi kebabının daha yaygın bir hale gelmesine de çalışıyoruz gastronomi alanında. Sonra burada halı dokumasında kullanılan yünlerin ev dekorasyonundaki modern uygulamalarından bir örnek görüyorsunuz. Ayşe Nurçin Barış'ın bir eseri. Burada gene geleneksel Uşak değerleri. Kuru bamya, kuru patlıcan, kuru biber, bunların hepsi Uşak'ta çok değerli. Bir de helva Uşak'ta çok önemli bir yere sahip. Yani helva konusunda gerçekten 100 yıllık aileler var. Hala 3. nesil, 4. nesil helva üretmeye devam ediyorlar. Bir de buranın çok önemli bir detayı var. Susam yetiştirilmesi sebebiyle ve de susamın çok kaliteli olması sebebiyle. Biliyorsunuz helvada da susam kullanılıyor. Daha doğrusu tahin, susam yağı kullanılıyor. Son derece kaliteli ve lezzetli helvalar üretiliyor. Ki şu anda coğrafi işaret aldı. O konuda da tarhana çorbası da aynı şekilde coğrafi işareti aldı. Uşak için çok önemliler. Şimdi bu arada gençlere Uşak'ı tanıtmak için bu tarz çalışmalar yaptık. Burada gördüğünüz mesela Blandus'tan bir görüntü, el yapımı boncuklar tamamıyla burada gördükleriniz. Aynı şekilde gene Blandus manzaraları ve el yapımı boncuklar. Bu gene artık derilerden üretilmiş bebek setleri. Sonra Uşak'ın gene ev eriştesi, hamur işlerinde çünkü bükmesi ve diğer baklavası, bütün bunlar Uşak'ta son derece önemli değere sahip. Onlarla ilgili de firmaların ürünlerini bu şekilde yerleştirdik. Şimdi burada gene Uşaklı becerikli hanımların ürettiği ve kilim desenli boncuk işlemeleri görüyorsunuz. Bu mesela gene Hatice Ketboğa'nın çalışması. Şunlar Zafer Barış'ın çalışmaları. Bu Fatma Özcan'ın çalışması. Kanatlı deniz atı figürleri. Bunlar üç boyutlu yazıcılardan üretildiler. Yani teknolojiyi çok yoğun kullanmaya da özen gösteriyoruz. Hani tamam el yapımı, evet bunları yapıyoruz ama bu tarz çalışmalarda da teknolojiyi kullanıyoruz. Sonra demin sözünü ettiğim geleneksel kara lastiğin modernize edilmiş örnekleri. Burada mesela Hatice Ketboğa'nın çalışmasını görüyorsunuz. Benzer şekilde pek çok ürün özel boyanmış şekilde. Bunların hepsi şöyle koyayım. Evet. Şimdi bu orijinal kilim kullanılarak yapılmış Bu da orijinal kilim kullanarak yapılmış. Halk Eğitim Merkezi hocamız Necla hocamın çalışmaları. Üzeri epoksi kaplanmış. Sonra bu kıyafetler gene Hatice Ketboğan'ın çalışmaları. Şu geleneksel Uşak'ta gelinler evlenirken köylerde karanfil kolye takıyorlar. Neden? Çünkü karanfil çok güzel kokuyor ve güzel kokması yanında da esasında çok da sağlıklı bir şey. Gelinlerin geleneksel takısını biz böyle bir günlük yaşam giysisine çok yakıştırdık. Bu şekilde güzel bir çalışma ortaya çıktı. Burada kullanılan kilimler gene geri dönüşüm ürünleri. Burada şöyle zannetmeyin, yani gidip böyle güzelim kilimleri keserek bunları elde etmiyoruz. Bunlar zaten parçalanmış durumda. Onları satın alıp bunlara uyguluyoruz. Sonra gene semboller. Mesela bu yazma, yazmanın tepsiye dönüştürülmüş hali. Üzeri verniklenmiş. Bunlar gene tepsiler. Sonra mesela bu bir geri dönüşüm ürünü. Laura Ashley markalı bir terliğin üzerine geleneksel kilim ve el yapımı boncuk monte edilmiş. Bu bir şemsiye kılıfı gene kilimden. Ondan sonra şu bir dosya. Günlük hayat için gerçekten çok kullanışlı. Sonra çocukları da unutmadık. Çocuklar için güneş kursu ve kanatlı deniz atı figürü, eldivenler, çoraplar. Sonra Uşak'ın gene çok önemli firmalarından bir tanesi lavanta ile ilgili gerçekten çok güzel ürünler geliştiriyorlar. Ve baktığınız zaman da el sıvı sabunu ve genel olarak ihtiyaç duyulan her şey veya normal sabun mümkün. Bu da gene kilimden üretilen ve içinde oteller için her tür ihtiyacın olduğu odalarda ve müşterilerinin satın alabileceği bir set. Şimdi burada şöyle bir mantıkla gittik. Yani bu üretimi yapan herkes bir şekilde bundan gelir elde edebilsin ve Uşak'ın tanıtımı sağlansın. Gene burada gördüğünüz mesela Karahallı'da üretilen parçalar bunlar. Karahallı Üretim Köyü'nde üretildi. Şu bir kırk yama örneği, çok eski bir örnek o da. Gene Uşaklı bir ailenin çeyizinden çıktı. Buradaki diğer önemli özellik de bu. Yani gördüğünüz her şey esasında birilerinin aile yadigarıdır. Bu nevresim takımı kilim desenli ve burada Clandras Köprü manzaralı ve ileride de Blandos manzaralı nevresim takımları yaptılar. Gerçekten de hoş tasarımları oldu. Eminim ki Uşak'tan bir yere giderken hediyelik eşya almak isteyenler bunları kullanabilirler. Sonra yine dokuyan ellerin tasarımı şu şey, koltuk son derece rahat ve kullanışlı bir şekilde değerlendirilebilir. Burada Kekikli kolonya. Kekik biliyorsunuz pandemi sürecinde çok öne çıktı. Ve kekiğin iyi geldiği söylevleri hep kulağımıza geliyor. Kekikli kolonya da hem kolonya özelliği hem de kekik özelliğiyle gerçekten etkin. Sonra bu biliyorsunuz su mataraları çok meşhur. Buna da kilim kapladık. Sonra şurada gördüğünüz mesela bu bir toka, güneş kursu. Zafer Barış'ın bir çalışması bu da. Bunların içerisinde Uşak'ın meşhur kırmızı gelin helvası var. Üzerleri kilim ve blandos manzaralı yaptık. Küçük hediye paketleri şeklinde planlandı. Burada gördüğünüz her şey esasında demin dediğim gibi gene eski kilimler. Yani şurada gördükleriniz eski kilim ve keçe çalışıldı. Dolayısıyla da her birinde şurada da baktığınız zaman geleneksel yapıyı koruyan çok önemli detaylar. Bunları üreten kurum hapishane. Kapalı E tipi cezaevi. Ve gerçekten muhteşem şeyler ürettiler. Mesela şu sağ taraftaki de onların eseri. Bütün bunların ileride hapishanenin satışlarına da olumlu etkisi olacağına inanıyoruz. Ki şu anda da çok iyi gidiyorlar açık konuşmak gerekirse. Burada günlük kullanım için gene kitap ayraçları tarzı şeyler veya magnetler veya işte küçük tepsiler, anahtarlıklar gene Uşak koleksiyonu içerisinde yer alıyor. Burada bütün Uşak manzaralı yani Blandos ve diğer işte kilim desenli mesela bu da çok güzel bir çalışma oldu. Bunların hepsi Uşak'ın tanıtımı için planlandı. Sonra şurada gördükleriniz hepsi el yapımı. Yani bütün çantalar kilimlerin üzerine çalışma yapılarak kemerler aynı şekilde halı üzerine çalışıldı. Sonra burada gördüğünüz şu yelek mesela ve çift taraflı bir yelek. Ve gerçekten de gene Sarp Yapıcı'nın bir eseri. Şu da Zafer'in kolyesi, güneş kursu kolyesi. Gene üç boyutlu yazıcıdan elde edildi. Gelenekselde şöyle şalvarlar giyiyor gelinler. Ama bu gene modernize edildi ve eteğe dönüştürüldü. Sonra bu gene Zafer Barış'ın tamamıyla el yapımı bir kadeh ve kahve seti. Kanatlı deniz atı figürü var üstünde gördüğünüz gibi. Çok prestijli bir ürün olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bu güveç Uşak'ın gene çok önemli firmalarından tavuklarının pişmesi için hazırlandı. Bunun içine tavuğu koyuyorsunuz ve fırına sürüyorsunuz. Bu da gene Uşak'ın önemli firmalarından firmasının peynirleri konuluyor bunun içine. Şu anda biz koymadık o da ısısı sebebiyle etkilenmesinler diye. Şu gene Necla hocamızın bir çalışması. Bu bir kutu. Üzerinde Cilandras Köprüsü ve kilim tasarımı var gördüğünüz gibi. Sonra gene Uşak'ın önemli firmaları. Şu Gelin şekerini bu hale getirdik, gelin helvasını. Gördüğünüz gibi çok şık oldular. Böylece kahve yanında istediğiniz gibi sunabileceksiniz. Sonra meşhur köpük helvası. Köpük helvası gene Uşak'a özgü ve diğer illerdekinden çok daha beğenilen bir ürün. O da o şekilde. Şimdi bu da gene demin göstermiştim ejderha deseninin Amerikan servis olarak değişik renklerde deri üzerine uygulamalarını görüyorsunuz burada. Sonra burada hakiki deri çantalar. Bu bir geri dönüşüm çantası. Üzerine kilim eklendi. Bu da Zafer Barış'ın yaptığı bir çanta tasarımı. Şimdi buraya dönecek olursak burada sırt çantası yine eski kilimlerden yapıldı ve çok kullanışlı. Burada gördüğünüz deri pardüsü gene eski deri pardüsü üzerine kilimler eklendi. Bu da Uşak'ın meşhur İslamoğlu folklorik dansı pantolonunun deri formatı. Şimdi normalde bu kumaş ama biz bunu kapalı et bir cezaevinde eksik olmasınlar çok büyük başarıyla deriye dönüştürdüler. Ve bunu da moda yapmayı düşünüyoruz. Gençler arasında moda olacak. Sonra devam edersem, burada gördüğünüz gene orijinal kilim üzerine çalışmalar. Bu İstanbul'da Cerrahpaşa Üniversitesi'nde bir sergide kullanıldı. Hayat isimli bir sergide. Burada da kilim dokuyan kadınların hayatının esasında kilim olduğunu vurgulamak amaçlı yapıldı. Burası dokuyan ellerin, yani valiliğe ait olan çok önemli bir kurum. Demin sözünü ettiğim gibi kadınların çalıştığı, kadınlara iş imkanı yaratan çok önemli ve tasarımlarıyla da gerçekten öne çıkan iyi çalışmaları olan bir kurum. Sonra da bu gördüğünüz eserde battaniyesiyken burada pançoya dönüştü. Ve bu panço arkasında kocaman bir Uşak yazısıyla böyle gerçekten şu anda biliyorsunuz çok ünlü markaların böyle bir modası var. Yani peluşten ünlü yerlerin manzaraları basılıyor üzerine. Bizimkisi de bu Uşak koleksiyonu şeklinde. Sonra yerde gördüğünüz kilimler bu koleksiyon için özel hazırladığı ürünler. Gerçekten de çok bence evlerde beğenilecektir. Sonra gene başka bir firmanın ürünü, Gölbaşı firması bu tür geri dönüşüm kilimlerinden çok güzel bir tasarım yapmış. Ve burada çok önemli bir eserle devam etmek istiyorum. Ahmet Serdaroğlu ailesi ki Nuri Şeker ailesidir. Yani Uşak'taki şeker fabrikasını kuran ailenindir. 90 yıllık halılarını bu koleksiyon için sergilenmek üzere buraya emanet ettiler. Biz de böyle gözümüz gibi koruyoruz. Her tarafını <laughs> çerçeveledik. Çünkü çok değerli ve anlamlı. Sonra gene bu koltuklar, içleri saman doluydu, o kadar eski.
Bunlar şu anda güncel kullanım için bu şekilde şekillendirildiler Umut Sarp tarafından.